TTGV yine çok hoş bir kitap basmış. Yine TTGV'nin teknoloji yatırım bünyesinde Hızlı Büyüme El Kitabı. Kitabın özelliği şu. Birincisi çok alıştığımız bir tasarıma sahip değil. Daha çok böyle hani lacivert, yeşil gibi zor kullanılacak iki rengi aslında tabii güzel kombinlendiği zaman güzel olan renklerden birisi ama kitapta garip duran renklerden birisi. Garip diyorum ama yani kötü niyetle garip değil, iyi niyetle garip. Değişik olmuş, güzel olmuş, risk alınmış ama başarılmış. Onu da söylemek lazım. Şimdi bu kitabın ilginç bir tarafı, bakın kitabın isminde ne yazıyor? Hızlı Büyüme El Kitabı. El kitabı diyor ama pek elimize sığacak bir kitaba benzemiyor. O yüzden de kitabın içine bir okurlara not kısmı oluşturulmuş. Onun üzerinden gidelim istiyorum. Bu kitabın pek çok kesimi 2007'den beri yazmakta olduğum web sitem blogelatgil.com'da birer blog yazısı olarak hayata başladı. Kitabın bir roman ya da ders müfredatı gibi doğrudan okunması amaçlanmamıştır. Bu faal bir başvuru kitabıdır. Yeni bir perspektif veya tavsiye ihtiyacınız olduğunda belirli konular hakkında faydalı bir rehberlik bulmak için sayfaları çevirebileceğiniz bir kitaptır demiş. Devamı da var okurlara not kısmı. Yani sadece iki paragrafını okudum. Bir toplamda 5 paragraflık bir başlık var. Ama o okuyabilirsiniz. Kitabın içinde mizampajı da detaylı yapılmış. Böyle yan notlar falan var. Yani hani şurada yan notlar var. Üzerine çalışılmış bir kitap. Onu söylemek lazım. Ama bir blog yazıları kitabı gibi. Yani hani baştan sona alıp da okumanın çok da fazla bir anlamı yok. İçinde ne bulacaksınız? Ondan bir parça bahsedelim. CEO'nun rolü, kendinizi yönetmek, kişisel zaman yönetimi, delege edin işte diye başlayan böyle bir kişisel bilgiler kısmı var. CEO'nun rolünü anlatan birinci bölüm. İkinci bölümde yönetim kurulunu yönetmek. Yine yöneticiler için önemli konulardan birisi yönetim kurulunu nasıl düzenleyeceksiniz, nasıl yöneteceksiniz. Üçüncü bölüm yetenekleri bulmak, işe almak ve yönetmek. <laughs> Yetenekleri bulmak sıkıntı değil de yetenekleri yönetmek gerçekten <laughs> ciddi sıkıntılardan birisi. Benim gibi özellikle yalnız kursanız bu tip şeyler zor oluyor. Dördüncü bölüm yöneticinin ekibini oluşturması. Ondan sonra beşinci bölüm organizasyon yapısı ve hiper büyüme. Altıncı bölüm pazarlama ve halkla ilişkiler. Yedinci bölüm ürün yönetimi. Sekizinci bölüm finansman ve değerleme. Dokuzuncu bölüm birleşme ve satın almalar.
Diye gidiyor. Yani hani şirketiniz hangi durumdaysa o durumla ilgili konuyu okumanızı sağlayacak bir el kitabı, bir rehber kitap. El kitabı demeyelim, rehber kitap diyelim. Rehber kitaplar biliyorsunuz başucumuza koyarız. Bir yerde kütüphanemizde durur, kitaplığımızda durur. Ondan sonra ihtiyacımız olduğu zaman bunu elimize alırız ve o konuyu bulur. O konuyla ilgili gerekli bilgiyi alırız. Bu da güzel kitaplardan birisi. Evet, Hızlı Büyüme El Kitabı. Alın, okuyun.